Merhaba arkadaşlar. Ben Nuri Çamoğlu, emlak danışmanıyım. Bugün size Kuşadası'nın en güzel manzarasına sahip bölgelerinden birinde bir villanın tanıtımını yapıyorum. Villamız köşe başında ama konum olarak mükemmel bir villa. Buranın havası mükemmel. Havuzlu bir site burası. Fiyatı çok uygun. 4 milyon 750 bin lira buranın fiyatı. 3+1 odaya sahip, 4+1 odaya sahip. Ondan sonra ulaşımı kolay. Bu villayı, bu siteyi mutlaka görmenizi tavsiye ediyorum.